Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar canı gönülden sevgili izleyenlerim benim. Efendim hazırlıklar var. Yine güzel şeyler hazırladım bugün sizler için. Bakın şöyle tezgahın üzerine efendim burada e, güzel bir susamlı çubuklar hazırlayacağım çay saatiniz için. Ama bunun içerisinde neler vardır onlardan bahsederim. Güzel bir hamur, yumuşak bir hamur. O yumuşak hamurun içerisinde bulunan malzemeler bir su bardağı, pardon bir çay bardağı sütümüz var. Evet, bir çay bardağı sütümüz var. Mayanın kıvama gelmesi açısından sevgili izleyenlerim. Yarım paket mayamız var. Süt, maya, bir tatlı kaşığı da toz şekerimiz var. Üçünü bir araya getiriyorsunuz. Daha sonra ılık süt olmak kaydıyla bunları üçünü bir araya getirdikten sonra iyice e, çırpıyorsunuz, eritiyorsunuz ve erimiş olan o malzemenin üzerini unla kapatıyorsunuz. Şöyle yirmi dakika civarında bekletip hamurun kıvama gelmesini sağladıktan sonra hamurun kıvama gelmesini sağladıktan sonra sevgili izleyenlerim bu sefer de tabii ki onun üzerine tuzunu ve bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorsunuz. İlave ettikten sonra aldığı kadar unla bir hamur hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz hamuru gördüğünüz gibi bir daha yoğuruyoruz. Bir daha yoğurduktan sonra bu hamuru sevgili izleyenlerim, efendim şimdi bundan <clears throat> ceviz büyüklüğünde parçalar alacağız. Ceviz büyüklüğünde almış olduğumuz parçaları hepsini kalem şekline getirip bir tarafta mayalanmasını sağlayacağız. Ve daha sonra mayalandıktan sonra yine bir tane tepsi ayarlayacağız ve o tepsinin içerisine e, yağlı kağıdı serip yağlı kağıdı serdikten sonra buradaki çubukları onun üzerine <clears throat> daha sonra onun üzerine e, isterseniz yumurtanın beyazı, <coughs> İsterseniz pekmezle, sulandırılmış pekmezle onu birazcık birazcık sulanmış pekmezle onu ıslatıp üzerine bolca susamı ekledikten sonra da onları tabii ki fırında pişireceksiniz. Şöyle bakın, şu şekilde hazırlıyorum. Ceviz dedim. Biraz cevizden büyük parçalar oluşuyor. Şöyle bunların hepsini aynı boyda kalemler oluşturacağız. Kalemleri yan yana koyacağız. Kalınlıklarının aynı olmasını sağlayacağız. Evet, kalınlıklarının aynı boyda olmasını, aynı kalınlıkta olmasını sağlayacağız. Ve bunların hepsi aynı şekilde hazırlandıktan sonra e, çalışma tezgahımızın tabanına, yani çalıştığımız tezgahın üzerine efendim e, serpmiş olduğumuz un, serpmiş olduğumuz un, evet çok unlu olunca böyle oluyor. Serpmiş olduğumuz undan unlu tezgahın üzerine bunların hepsini dizeceğiz. Dizdikten sonra da tabii bunları e, tepsiye dizip bu sefer de gerekli işlemleri yapmış olacağız. Bakın bunları bu şekilde. Evet, şöyle hemen başlıyoruz. Efendim bunları bu şekilde hazırladıktan sonra tabii ki çalışma tezgahının üzerine seriyorsunuz. Ve çalışma tezgahının üzerine aralıklı olmak kaydıyla serdikten sonra bunları döşedikten sonra daha sonra bunları tepsiye alacağım. Tepsiye aldıktan sonra da efendim bunları iki eşit parçaya ayıracağım. İsterseniz öyle uzun da kullanabilirsiniz. Yani uzun uzun da olabilir. Ama tepsinize nizami bir şekilde dizilmesi gerekli ki tepsinizde fazla yer almaması açısından, bütün malzemenin tepsiye sığması açısından. Onun için böyle gelişi güzel değil de nizami bir şekilde dizilmesine dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi bu tabii bir mayalı hamur. Mayalı hamur olunca sevgili izleyenlerim mayalanması gerekiyor. Evvela çubukları hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum çubukları daha sonra da hazırlamış olduğum çubukları e, tepsiye dizeceğim. Tepsiye dizdikten sonra da yine tepsi mayalanmasını da yapacağız. Ve tepsi mayalanmasını da hazırladıktan, yaptıktan sonra e, üzerine e, isterseniz yumurta beyazı, isterseniz de e, pekmez, sulandırılmış pekmezle bunları tabii ki üzerine bolca susam serpip ondan sonra da fırına verebilirsiniz. O da sizin mutfağınızda bulunan malzemeye bağlı. Yani ne demek istiyorum? Pekmez varsa pekmez, bu mevsimde artık herkes yapabiliyor. Pekmezini yapmış, evindedir. Ee, sevgili izleyenlerim, şöyle.
Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Bakın şimdi e, yağlı kağıdı sermiş oldum. Gördüğünüz gibi buradaki e, tepsinin içerisine ve daha sonra da e, onun içerisine boydan boya, boydan boya gördüğünüz gibi yapmış olduğum bu çubukları onun üzerine efendime söyleyeyim e, oraya ne yapıyorum? Tabii ki yerleştiriyorum aralıklı olmak kaydıyla. E, şöyle hazırladıktan sonra bunları uçlarını tabii çekmemesi için hepsinin aynı boyda olması açısından bu biraz bozulmuş şeklen, bunu da düzeltelim. Evet, tepside mayalandırıldıktan sonra, tepside mayalandırıldıktan sonra sevgili izleyenlerim bunların üzerlerine susam, dediğim gibi ya yumurtanın sarısını ilave edeceksiniz veyahut da pekmezi, sulandırılmış pekmezi ilave edeceksiniz. Bunların birini yapıp ve daha sonra da bunları bu şekilde efendime söyleyeyim mayalandırılıp mayalandırıp şöyle bırakalım şunları da. Evet, hepsinin aynı boyda, uçları şöyle birbirlerine yakın uçları ve bu uçları böyle birbirlerine yapışmış şekilde ki birbirini bırakmasın, çekmemesi açısından ve daha sonra en sonunu da bırakalım. Bir tane de orada küçük var. Onu da bırakacağız. Artmış orada. Onu da bıraktıktan sonra sevgili izleyenlerim mayalanmaya bırakacağım bunları ve bunlar mayalanırken de ben de orada sizlere güzel bir kavurma, e, mantarlı piliç kavurma hazırlayacağım.
Koptu bu. Çok çektim. Onun için yeniden bunu şekillendiriyorum. Evet, kopmaması lazım. Çünkü çok elastiki bir hamur sevgili izleyenlerim. Böyle çok yumuşak e, ve çok hareketi seven bir hamur. İstediğimiz kıvama getirebilirsiniz. İstediğiniz şekle getirebilirsiniz. İçerisindeki bulunan malzemelerden dolayı. Evet, şöyle şunu bıraktık. Şunu da niye böyle yapıyorsun sen? Biraz yaramaz çıktın. Evet, tamam. Şimdi şuraları toparlıyorum. Şöyle toparlıyorum sevgili izleyenlerim. Gelelim efendim, sırasıyla hazırlıyoruz tabii bunları. Susamımız burada. Susam burada. Hemen susamın yanına bir tane efendim biraz pekmezli su hazırlayayım, getireyim. Şöyle pekmezli suyu hazırlayıp getirdikten sonra da tabii ki orada onun üzerine susamların tutması açısından, susamları tutması açısından pekmezli su kullanacağım. Veyahut da yumurtanın beyazını iyice çırpıp sürdükten, iyice çırptıktan sonra onu kullanabilirsiniz. Şöyle bunları hazırlıyorum tek tek. Şunları hallettik. Evet, durum böyle. Şimdi bunu bırakacağım, orada kalsın. Unutmadan, bazen unutuyoruz şimdi hepsini bir arada yapıldığı zaman hem konuş hem kameraman arkadaşlarıma cevap ver, hem sizleri bilgilendirmek açısından. Evet, bazen tamam. Evet, şöyle kurumadan kurumadan efendime söyleyeyim. Güzel güzel bakın pekmezli su, renkli su. Şöyle burada yumurta, yumurtaya gerek kalmadı. Pekmezli suyun üzerine hemen ondan ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi efendime söyleyeyim, bakın şöyle bir bakın sevgili izleyenlerim. Ee, biraz daha pekmezli su ilave ediyorum. Şöyle pekmezli suyu ilave ettikten sonra tabii ki mayalanıyor bu. Şöyle bunun üzerine bolca susamı serpiyorum. Hepsi yapışması gerekli. Ve susamı serpiştirdikten sonra efendim bunu biraz daha mayalansın ve ondan sonra e, fırına vereceğim bunu. Fırına verdikten sonra da tabii ki kızarıncaya kadar, kızarıncaya kadar bunun pişmesi gerekli. Evet, mis gibi oldu. Şimdi sizlere bunu tavsiye ediyorum. Tabii sizler de bunları evinizde çay saatiniz için mis gibi kullanabilirsiniz. Şunları alıyorum ve ekrana getirin. Ben de buradaki tepsimi fırına veriyorum. Tepsimi fırına veriyorum. O birkaç dakika orada soğumasını sağlayacağım. Şöyle bir fırına doğru bir gidelim. Sevgili izleyenlerim, fırındaki durum nedir? Oraya bir bakalım. Evet, Ahmet geliyor musun bu tarafa doğru? Bir gel bakayım. Gel bakayım hele. Oo, mis gibi.
Gördün mü Ahmet'im? Vereyim fırına gitsin tekrar. Birkaç dakika daha beklesin. Birkaç dakika daha beklesin sevgili izleyenlerim. Ve ondan sonra fırından alacağız onu. Aldıktan sonra da zaten servise hazır hale gelmiş olacak. Gidiyor. Fırındaki işlerimiz sevgili izleyenlerim. Evet, fırındaki işlerimiz de böyle. Geldik buraya kadar. Şimdi burada bu çubuklar tabii ki e, bu kadar uzun çubukla efendim e, çelik çomak oynayacak hali yok. Oynayacak hali yok. Şunları şöyle efendim şu şekilde bakın hiç bir problem olmadan gördünüz mü? Şimdi efendim buyurun sevgili izleyenlerim. Kabarmasını, pişmesini, her şeyi ekrana getiriyorum. Her şey ekranda, nasıl isterseniz siz de öyle bakın. Evet, o da orada. Oradan da yarım tepsi bıraktık. Buradan da yarım tepsi bıraktık. Evet, bunların hepsini tabii ki sizler için hazırladık. Sizler için sunduk sevgili izleyenlerim. Bu arada geldik programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek beş farklı mutfak aletinin yerini alacak. beş dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist.